Sevgili Aslan ve Yükselen Aslan için Ekim ayı tarot kartlarının şimdi yorumunu yapalım. Ekim ayının genel enerjisi için birinci kartımız Asaların Altılısı. Ekim senin için başarı, görünürlük ve takdir edilme zamanı. Uzun süredir uğraştığın bir konuda öne çıkabilir, insanların dikkatini çekebilirsin. Zafer ve gurur enerjisi baskın. İş ve kariyer için ikinci kartımız Para Kraliçesi. Kariyerde sağlamlık, üretkenlik ve bereket söz konusu. Maddi konularda denge sağlamak, işinde daha fazla güven kazanmak mümkün. Özellikle kadın figürlerden destek görebilirsin. İşini sahiplenme ve güvence altına alma teması güçlü. İlişkiler ve sosyal yaşam için üçüncü kartımız Aşıklar. Ekim ayında ilişkilerde seçimler, önemli kararlar ve kalbini açma zamanı geliyor. Partnerinle bağını güçlendirebilirsin ya da yeni bir ilişkiye dair netleşme yaşayabilirsin. Bekarsan sana ruhsal olarak dokunan özel bir bağ gündeme gelebilir. Ruhsal durum için dördüncü kartımız Güç. Bu kart zaten aslanın kartıdır ve sana aynadan bakıyor gibi. İçindeki sabır, cesaret ve şefkati hatırlatıyor. Zihinsel gerginlikleri, öfke ya da kaygıyı baskıyla değil, sevgiyle dönüştürme gücün var, ruhsal olarak çok güçlü bir ay. Sonuç ve tavsiye için 5. kartımız Kader Çarkı. Ay sonunda sürpriz gelişmeler, kadersel dönüşler ve yeni fırsatlar seni bekliyor. Hayatında bir döngü tamamlanırken yeni bir sayfa açılacak. Beklemediğin anda şanslı kapılar açılabilir. Aslan ve Yükselen Aslan için Ekim kartlarının mesajları. Asaların Altısı kartının mesajı. Başarını görünür kıl, kutla. Para Kraliçesi kartının mesajı. İşini sağlamlaştır, bereketini büyüt. Aşıklar kartının mesajı. Aşkta kalbine göre seçim yap. Güç kartının mesajı. İçsel gücünü sevgiyle kullan. Kader Çarkı kartının mesajı. Ay sonunda kadersel fırsatlara açık ol. Ekim ayı, Aslan ve Yükselen Aslan için güç, başarı ve kadersel dönüşüm ayı olacak. Mutlu bir ay dilerim.